Oha, bu ne ya? İngilizceye bak. How are you? Ne zamandır İngilizce'de W var ya? Neyse, E şıkkını ekleyek de bari işimiz görülsün. Yes baby goodbye. Tamam, cevap E şıkkı artık. Aha vallahi hocam arıyor. Allah'ım inşallah güzel almışımdır. Alo hocam, puanım kaç?
DS 500 üzerinden nasıl 100 almayı başardın?
Hocam nasıl 100 oluyor ya? Zaten 100 puan vermiyorlar mı?
Oğlum, hepsine E şıkkını eklemişsin. Sen sıkıntılı mısın?
Ama kesin doğru olması lazım onların hocam.
Tamam, burada E şıkkı yapmışsın. Kodlamada ne yaptın?
Onda sıkıntı yapmayın hocam. Araya E şıkkını sıkıştırdım ben.